Bağımsız Türkiye Partisi Akçaabat İlçe Başkanı Ahmet Olgun Aydın'ın babası Ali Aydın vefat etti. Merhum için Akçaabat Sarıtaş Mahallesi'nde düzenlenen cenaze merasimine Bağımsız Türkiye Partisi il ve ilçe teşkilatından birçok isim ve sevenleri katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Bağımsız Türkiye Partisi Akçaabat İlçe Başkanı Ahmet Olgun Aydın cenaze merasiminde yaptığı konuşmada hastalığı süresince kendilerini yalnız bırakmayan sevenlerine teşekkür etti.
Kardeşlerimiz, e, babamın üç haftalık bir tedavi süreci oldu. Buradan e, teşekkürü bir borç biliyorum. Allah razı olsun sizlerden. Herkes aradı, sordu, duasını yaptı. Bizi yalnız bırakmadı. Sağlığı için dua ettik. E, ama rahmeti Rahman'a kavuştu. Şimdi bundan sonraki dualarımız inşallah ahiret için olur. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin geçmişlerine rahmet olsun. Bunu demek istemiştim. Yani bu e, hakikaten yalnız bırakılmadık. Allah razı olsun hepinizden.
Merhumun naaşı kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanlığına defnedildi.
آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş da Ali Aydın için bir taziye mesajı yayınladı. B T P lideri sosyal medya hesabından yayınladığı mesajda Akçaabat İlçe Başkanımız Ahmet Olgun Aydın'ın babası, komşumuz, kıymetli büyüğümüz Ali Aydın'ın vefat ettiğini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayım. Merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine ve teşkilatımıza sabırlar dilerim dedi.